Rekorları kırması. Şunu unutmayalım ki Hindistan nüfus açısından dünyanın yarısını barındırıyor. Ve şu an Xiaomi Hindistan'da satış rekorları kırıyor. Ve telefon konusunda birinci ve başı çeken bir ülke. Aslında Xiaomi'ye baktığımız zaman Orta Asya, Afrika ve Güney Amerika gibi ülkelerde çok büyük yatırımları var. Ben Almanya'dan Türkiye'ye bir gün seyahatte bulunurken arabayla şunu gördüm ki Sırbistan'ın başkentinde çok büyük bir fabrikası var. Ve yakında Türkiye'ye de çok büyük fabrikalar açacak ve yatırım konusunda anlaşmalar varıldı. Xiaomi'nin buradaki en büyük küresel faktörü Çin gibi güçlü bir yönetim sistemini, hızlı karar mekanizmasını arkasına alarak diğer ülkelerde büyük yatırım ağları kurması. Bu sayede Xiaomi Çin fabrikası, yani Çin ürünü olmaktan çıkıyor. Aslında girdiği ülkelerde %80, %90 Çin bazlı olsa da %20, %30 oranında kendi bulunduğu sektörün